Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre Hoca. Umarım iyisinizdir. Bu dersimiz şiirde kafiye ve redif ile ilgili olacak. Bazı örnekler üzerinden sizlere kafiye ve redifin nasıl bulunacağını, kafiye şemasının nasıl belirleneceğini anlatmaya çalışacağım. Örnekleri açıklarken, örnekler üzerinden buna dair alıştırmalar yaparken bazı önemli hatırlatmalarda da bulunacağım. Şimdi dilerseniz dersimize başlayalım. Arkadaşlar, örnekleri incelemeden önce kafiye ve redif bulunurken dikkat edilmesi gereken noktalara bakacağız. İlk önce mısra sonlarındaki benzer kelimeleri belirlemeliyiz. Daha sonra belirlediğimiz kelimelerde ek kök ayrımı yapmalıyız. Önce eklerde redif, daha sonra kök ve gövdede ise kafiye aramalıyız. Arkadaşlar, ekleri redif kabul edebilmemiz için bu eklerin yazım ve görev bakımından aynı olması gerekir. Ayrıca redifler kelime halinde de bulunabilir. Şimdi sıramızı tekrar edelim. Önce benzer kelimeleri belirliyoruz. Ardından mısra sonunda belirlediğimiz benzer kelimeleri ses açısından, söyleyiş açısından birbirine benzeyen kelimeleri eklerine ve köklerine ayırıyoruz. Arkadaşlar, önce eklerde redif, daha sonra kök ve gövdede kafiye arıyoruz. Yani eklerin durumunu belirlemeden kafiye aramamalıyız. Eklerin redif kabul edilebilmesi için de mutlaka yazım ve görev bakımından aynı olması gerekir. Kelime halinde de redif bulunabilir. Şimdi bu noktalar üzerinden örneklerimizi birlikte inceleyelim. İlk örneğimiz, kimi esti başucumdan yel gibi, kimi sızdı bir toprağa sel gibi, yalnız ben alçıdan bir heykel gibi sonsuzluğu dinlemekten tat aldım. Hemen benzer kelimeleri belirleyelim. Mısra sonlarında bakın arkadaşlar, yel gibi, sel gibi, heykel gibi ifadeleri söyleyiş açısından birbirine benziyor. Burada dördüncü mısrayı dahil etmiyoruz çünkü söyleyiş açısından mısra sonunda herhangi bir benzerlik yok. Önce kafiye şemasını belirleyelim. Mutlaka ilk mısraya A harfini veriyoruz. Daha sonra birbirine benzeyen mısralara aynı harfleri vereceğiz. Mısralar değiştikçe, yani benzerlik değiştikçe harfi de değiştireceğiz. Bakın yel gibi ifadesine A dedik. Sel gibi benzediği için yine A, heykel gibi benzediği için yine A, tat aldım benzemediği için B. Burada A, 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 B şeklinde bir kafiye şeması çıktı. Dolayısıyla düz kafiye var diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi redif ve uyak durumunu belirleyelim. Dikkat edilirse mısra sonlarındaki gibi kelimeleri hem söyleyiş açısından birbirinin aynı hem de anlam açısından aynı. Bu şekilde eğer mısra sonundaki kelime hem söyleyiş hem anlam açısından aynı olursa bu kelimeleri arkadaşlar redif kabul edeceğiz. Dolayısıyla şu anda burada kelime halinde redif var, gibiler redif oldu.
Bu durumda bir önceki kelimeye bakmalıyız. Yani kafiye, ka-, rediften sonra kafiyeyi bulmak için bu redif olarak belirlediğimiz kelimeden önceki sözcüğe de bakmalıyız. Burada yel, sel ve heykel ifadeleri var. Bu ifadeler zaten kök halinde. Dolayısıyla kelimelerin sonundan başlayarak benzer harfleri belirliyoruz. L sesleri ortak, E sesleri ortak. Daha sonra arkadaşlar ortaklık bozuluyor. Dolayısıyla burada E ve L sesleri iki harf benzerliği ile ne oluşturacak? Tam kafiyeyi oluşturacak. Böylece bu şiirimiz A, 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 B şeklinde bir düz kafiye şemasına sahip. Gibiler şiirimizde kelime halinde redif oldu. Yel, sel ve heykel sözcüklerinde de E ve L sesleri arkadaşlar bizim için tam kafiyeyi oluşturdu. Böylece dörtlüğümüzü kafiye, redif ve kafiye şeması açısından incelemiş olduk. Şimdi bir başka örneğimize bakalım. İkinci örnek. Tanıştığım günden beri enginle bir taşın üstünde hayale daldım. Bulacaksın koymuş gibi elinle, ben nerede doğmuşsam o yerde kaldım. Önce kafiye şemasını belirliyoruz. Tanıştığım günden beri enginle A harfini verdik arkadaşlar. Bir taşın üstünde hayale daldım. Birinci mısrayla herhangi bir benzerliği yok. B harfini verdim. Bulacaksın koymuş gibi elinle, bakın enginle ve elinle ifadeleri birbirine benziyor. Dolayısıyla üçüncü mısraya da A harfini veriyorum. Ben nerede doğmuşsam o yerde kaldım. Burada kaldım ve daldım ifadeleri de birbirine benzediği için dördüncü mısrama da B harfini vereceğim. Dolayısıyla A, B, A, B şeklinde bir kafiye şeması çıktı. Biz bunu ne olarak adlandıracağız? Çapraz kafiye olarak adlandıracağız. Böylece arkadaşlar kafiye şemamızı belirlemiş olduk. Şimdi dilerseniz kafiye ve redifin durumunu öğrenelim. Enginle hemen ek kök ayrımı yapıyoruz. Bakın birinci mısra ile birinci mısra ile üçüncü mısra birbirine benziyor. Önce bir ve üçte arayacağım. iki ve dört de kendi arasında benzerlik taşıdığı için daha sonra ikinci ve dördüncü mısralara bakacağım. Şimdi mısra sonundaki kelimeleri ek ve köklerine ayıralım. Engin kök ile burada i düşüyor arkadaşlar ekimiz. Üçüncü mısraya bakıyoruz. El kök, ın in iyelik eki, yine ile burada i düştü ekimiz. Şimdi ekleri eşleştirelim. Ne demiştik? Benzer kelimeleri belirledik. Daha sonra bu benzer kelimeleri arkadaşlar ek ve köklerine ayırdık. Şimdi üçüncü sırada ne yapacağız? Eklerde redif, kökte ise kafiye arayacağız. Arkadaşlar ileler her iki kelimede de ortak, hem yazım hem görev açısından ortak. Dolayısıyla bunlar redif oldu.
Diğer eke bakalım. Şimdi üçüncü mısrağımızda bir ın in eki var. Fakat biz bu eki birinci mısrada herhangi bir ekle eşleştirip redif yapamıyoruz. Bu durumda redif yapamadığımız eki tekrar köke dahil edeceğiz. Öyleyse ne oldu burada? Engin, elin. Hemen benzerliği bulmaya çalışalım. Sondan N'ler benziyor, aynı. İ'ler ses bakımından benziyor. Daha sonra benzerlik bozulacak. Dolayısıyla burada İ ve N sesleri arkadaşlar birinci ve üçüncü mısrada ne oluşturacak? Tam kafiyeyi oluşturacak. Şimdi arkadaşlar ikinci ve dördüncü mısralarımızı inceleyelim. Burada kelimelerimiz daldım ve kaldımdı. Hemen ek kök ayrımı yapıyorum. Şöyle kenara alacağım bunları. Dalmak kök, d, d geçmiş zaman kip eki, m şahıs eki. Dördüncü mısrayı yapalım. Burada kalmak kök, d, d geçmiş zaman kip eki ve m şahıs eki. Görüldüğü üzere arkadaşlar M'ler görev açısından ve yazım açısından aynı ekler, her ikisi de şahıs eki. D, D'ler her ikisinde de geçmiş zaman kip eki. Dolayısıyla burada D, D ve M'ler arkadaşlar redif oldu. Geriye kalan köklere bakıyoruz. Dalmak ve kalmak. Burada L ve A seslerinin ortak olduğunu görebiliriz. Dolayısıyla iki ses benzerliğiyle burada da bir tam kafiye söz konusu. Dolayısıyla M'ler, D, D'ler redif oldu. A ve L sesleri de tam kafiye oldu. Böylece bu örneğimizi de incelemiş olduk. Şimdi bir diğer örneğimize bakalım. Üçüncü örneğimiz günah günah hasat yerinde demet, merhamet suçumdan aşkın merhamet. Olur mu dünyaya indirsem kepenk, gözyaşı döksem Nuh tufanına denk. Harflendirmemizi yapalım ki kafiye şemasını bulalım. Arkadaşlar demet burada A diyeceğiz. Merhamet demete benzediği için ona da A diyorum. Kepenk diyerek ses benzerliğini kaybetmiş olduk. Dolayısıyla burada B diyeceğiz. Denk sözcüğü de kepenge benzediği için ona da B diyeceğiz. Yani A, A, B, B şeklinde bir kafiye çıktı. Bu da düz kafiye şemasını işaret eder. Şimdi arkadaşlar birinci ve ikinci mısralar arasında ayrı bir kafiye arayacağım. Üçüncü ve dördüncü mısralar arasında da ayrı bir kafiye arayacağım. Başlayalım sırasıyla. Arkadaşlar burada demet ve merhamet kök halinde ifadeler olduğu için redif söz konusu değil. Şimdi benzer sesleri belirleyelim. T'ler ortak, E'ler ortak, M'ler ortak. Dördüncü harfte ortaklıklar bozulacak. Öyleyse M, E ve T sesleri ortak olduğu için üç ses benzerliğinden dolayı burada zengin uyak var ve redif yok. Şimdi üçüncü ve dördüncü mısralarımıza bakalım.
Kepenk ve denk yine kök halinde ifadelerdir. Ek bulunmadığı için redif söz konusu değildir. Sondan sesleri belirliyoruz. Aynı sesleri. K'ler ortak, N'ler ortak, E'ler ortak. Yine arkadaşlar üç ses benzerliğiyle zengin kafiyeyi bulmuş olduk. Dolayısıyla şiirimiz düz kafiye şemasından oluşuyor ve şiirimizde dörtlüğümüzde zengin kafiye mevcut. Ek bulunmadığı için de mısra sonundaki kelimelerde redif mevcut değil. Şimdi dördüncü örneğimizi inceleyelim. Burada üç ayrı beyit var karşımızda. İşte ben bekliyorum göğsüm açık, bağrım açık. Hançer ol göğsüme saplan, ecel ol karşıma çık. Arkadaşlar dikkat ederseniz ikinci mısradaki kelimemizin tamamı birinci mısradaki kelimenin içinde geçiyor. Dolayısıyla bu tür durumlarda biz hangi kafiye çeşidinden bahsedebiliriz? Tunç kafiyeden bahsedebiliriz. Zengin kafiyenin de bir çeşididir. Bir mısranın sonunda bulunan kelime, örneğimizde olduğu gibi bir diğer mısranın sonunda bulunan kelimenin içinde yer alıyorsa orada tunç kafiye var diyebilirsiniz. Şimdi diğer örnekleri de inceleyelim. Alnımdaki her çizgi beyaz bir gece saklar, bir başka şafaktır saçımın gördüğü aklar. Bakın burada da arkadaşlar saklar, aklar, aklar ifadesi diğer mısranın sonunda yer alan kelimenin içinde geçiyor. Dolayısıyla burada da tunç kafiye mevcut. Ufkumda bulutlar kümelerken kara bahtım, ben her gönül ufkunda doğan sabahtım. Yine bahtım sözcüğü sabahtım sözcüğünün içinde geçtiği için tunç kafiye mevcut. Unutmayalım, mısra sonundaki bir kelime diğer mısranın sonundaki kelimenin içinde yer alıyorsa arkadaşlar orada tunç kafiye var demektir ve tunç kafiye zengin kafiyenin bir çeşididir. Beşinci örneğimiz, saç tel tel örtüler hep tül tül düşer, gözünün değdiği yere gül düşer. Sonunda sana da bir gönül düşer, gönlümün şimdiki duygusu gibi. Hemen şemayı belirliyoruz. Tül tül düşer A diyeceğiz, gül düşer A diyeceğiz, gönül düşer A diyeceğiz. Duygusu gibi benzemediği için B diyoruz. Öyleyse burada A, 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 B'den arkadaşlar yine düz kafiye çeşidimiz var demektir. Kafiye çeşidimizi belirlediğimize göre şimdi kafiye türünü ve redifleri belirleyelim. Yine dikkat edilirse düşer kelimeleri yazım ve anlam bakımından aynı olduğu için bu kelimeler arkadaşlar rediftir. Unutmayalım, tekrar ediyorum, mısra sonundaki kelimeler yazım ve anlam bakımından aynı ise bunlar redif olur. Anlam bakımından farklı olsaydı, yazım bakımından aynı olsaydı o zaman cinaslı kafiye olacaktı. Ama kelimelerimizin anlamları da aynı olduğu için biz bu kelimeleri redif kabul ediyoruz.
Kelime halinde redif bulduğumuzda bir önceki kelimelere de bakacaktık. Şimdi birlikte bakalım. Arkadaşlar tül, gül ve gönül. Her üç kelimemiz de kök halinde olduğu için artık sondan başlayıp benzerlikleri belirleyeceğiz. Dikkat edilirse Ü ve L sesleri kelimelerimizde ortak, iki ses benzerliğinden dolayı burada da tam kafiyeden bahsedebiliriz. Kimse karşında belki titremez gönlüm gibi, bense hala korkarım dizinde ağlamaktan. Teması korku veren tatlı bir ölüm gibi, daha cana yakındır görünüşün uzaktan. Hemen harflendirmemizi yapalım. Gönlüm gibi A, ağlamaktan B, ölüm gibi A, uzaktan B. Arkadaşlar dikkat edilirse birinci mısrayla üçüncü mısra, ikinci mısrayla da dördüncü mısra birbirine benziyor. Öyleyse burada çapraz kafiye var diyebiliriz. Şimdi kafiye şemamızı belirlediğimize göre önce bir ve üçte, daha sonra iki ve dörtte kafiye ve redifi bulalım. Gönlüm gibi, ölüm gibi. Burada gibiler arkadaşlar yazım ve anlam bakımından aynı olduğu için redif oldular. Diğer bir içerideki yani bir önceki kelimelere bakalım. Gönlüm, ölüm. Burada arkadaşlar hemen kelimelerimizi tahlil, tahlil edelim. Gönül köktür ve buradaki üm ekimiz de benim gönlüm anlamında iyelik ekidir. Burada ise üçüncü mısrada ise ölüm köktür. Şöyle düzgün yazalım. Burada arkadaşlar ölüm köktür, ölmek köktür. Üm eki ise ölmekten ölüm yapım ekidir. Dolayısıyla ümlerin yani şu üm eklerinin yazımı aynı olmasına rağmen görevi aynı olmadığı için biz bu ekleri redif yapamayız. Öyleyse burada ne arayacağız şimdi? Ekleri redif yapamadığımız için direkt olarak kafiye arayacağız. Sondan başlayalım. M'ler ortak, Ü'ler ortak, L'ler ortak. Dolayısıyla arkadaşlar üç ses benzerliğiyle burada zengin kafiyeden bahsedebiliriz. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Birinci mısradaki gönlüm sözcüğünün kökü gönüldü ve üm eki iyelik ekiydi. Üçüncü mısradaki ölüm kelimesinin kökü de ölmekti, üm eki yapım ekiydi. Eklerin yazımı aynı, görevi aynı olmadığı için biz bu ekleri redif kabul edemedik ve burada bu ekleri köke dahil ederek kafiye aradık. Ortaya da zengin kafiye çıkmış oldu. Şimdi ağlamaktan ve uzaktan sözcüklerine birlikte bakacağız. Onları incelemek için şurayı siliyorum. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İkinci mısrayı arkadaşlar ek ve köklerini ayıralım.
Ağlamak kök, mak mek isim fiil eki yapım eki ve dan den hal ekidir. Uzaktan, uzdan uzaktır arkadaşlar. Kelimemizin kökü uzdur. Uzdan uzak ve dan den hal ekidir. Şimdi eklerimizi eşleştirelim. Burada arkadaşlar her ikisinde de dan den hal eki mevcut. Dolayısıyla bu dan den ekleri redif oldu. Ama ağlamak sözcüğündeki makmek isim fiil eki ile uzdan uzaktaki ak ekini eşleştiremediğim için, bunlar farklı ekler olduğu için burada redif arayamayız. Bu ekleri tekrar köke dahil ediyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla ortaya ne çıktı? Ağlamak ve uzak. Öyleyse ses benzerliklerini bulalım. K sesleri ortak, A sesleri ortak. A ve K sesleriyle burada aslında ne var diyebiliriz? Tam kafiye var diyebiliriz. Öyle, öyleyse özetleyelim. Danden eklerimiz redif oldu. Ağlamak sözcüğündeki A ve K sesiyle uzak sözcüğündeki A ve K sesi de tam kafiye oldu. Gelelim yedinci örneğimize. Ağlaya ağlaya yollara düştüm, şükür olsun muradıma kavuştum. Medine göründü, yandım tutuştum, ölüm ver Allah'ım verme ayrılık. Önce kafiye şemasını belirleyelim. Düştüm A, kavuştum A, tutuştum A, ayrılık B olacak, yani düz kafiyemiz var. Hemen arkadaşlar kafiye ve redifin durumunu kontrol ediyoruz. Burada düşmek kök, d, di, du, dü geçmiş zaman kip eki ve m şahıs eki. Yine kavuşmak kök, aynı geçmiş zaman kip ekimiz var arkadaşlar. M şahıs eki. Tutuşmak kök. Arkadaşlar yine geçmiş zaman kip ekimiz var ve M şahıs eki. Eşleştirmemizi yapalım birlikte. M'ler şahıs ekleri ortak. D, D'ler arkadaşlar geçmiş zaman kip eki ortak. Dolayısıyla bu eklerimiz burada ne olacak? Redif olacak. Geriye düşmek, kavuşmak ve tutuşmak kaldı. Burada da sadece Ş sesleri ortak olduğu için tek ses benzerliğinden dolayı yarım kafiye mevcut. Hemen ikinci dörtlüğümüze bakalım. Yeşil kubbe görününce gözüme, boynum büküp elim koydum dizime. Uyandım ki su serperler yüzüme, aklımı başımdan aldı ayrılık. Arkadaşlar gözüme A diyoruz, dizime A diyoruz, yüzüme A diyoruz. Ayrılık burada yine B olacak. Dikkat edilirse gözüme, dizime ve yüzüme sözcükleri ses bakımından birbirine benziyor. Yine düz kafiyeyi elde etmiş olduk. Hemen kafiye çeşidini ve redifin durumunu kontrol edelim. Burada kökümüz göz, diğerinde diz, bir diğer kelimemizde de yüz. Arkadaşlar gözüm, ım, im, um, üm eki iyelik ekidir. Dizimde im eki iyelik ekidir. Yüzümde üm eki iyelik ekidir. Dolayısıyla bu ekler ortak. Yine her üç kelimede A, E yönelme hal eki var. Bu ekler de ortak. Dolayısıyla Im, im, um, üm eki ile A E yönelme hal eki üç mısrada da bulunduğu için burada bu ekler redif olacak. Köklerimizde yer alan Z sesleri arkadaşlar tek ortaklık olduğu için bir ses benzerliğinden dolayı da burada yarım kafiye söz konusu. Sekizinci örneğimiz. Bulutta şaha kalkmış Fatih'ten kalma kırat, pırlantadan kubbeler belki bir milyar kırat. Şimdi arkadaşlar burada cinas kafiyeye bakacağız. Cinaslı kafiyeye bakacağız. Cinaslı kafiye aslında mısra sonlarında sesteş sözcüklere yer vermek demekti. Şimdi ilk beyti inceleyelim. Mısra sonlarında kırat ifadesi var. Aradaki boşluk cinaslı kafiyeye engel bir durum değildir. Seslerin benzerliği bizim için önemli. İkinci mısrada da kırat ifadesi var. Bunların yazılışları aynı ama anlamları farklı. Tekrar ediyorum, aradaki boşluk önemli değil bu kafiye için. Dolayısıyla yazılışları aynı, anlamları farklı olduğu için cinaslı kafiye söz konusu. Hemen bir diğer örneğimize bakalım. Bir güzel şuha dedim ki iki gözün sürmelidir. Dedi vallahi seni hinde kadar sürmelidir. İlk mısradaki sürmelidir ifadesi göze çekilen sürme. Diğer mısradaki sürmelidir ifadesi ise arkadaşlar bir başka diyara gönderme anlamındaki sürmedir. Yani yazılışları aynı, anlamları farklı. Burada da ne var? Cinaslı kafiye söz konusu. Unutmayalım, mısra sonlarında sesteş sözcüklere yer vermeye biz cinaslı kafiye kullanmak diyoruz arkadaşlar. Bu örneğimizle beraber kafiye çeşitlerine, redifin durumuna ve kafiye şemasının nasıl belirleneceğine dair önemli noktalara değinmiş olduk. Umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Şiirle ilgili bütün detaylı anlatımlara, bütün konu başlıklarına ve bu konulara dair soru çözümlerine kanalın oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Bir başka derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.